Ay kızım yavaş gitsene biraz. Siyatiğim azdı, yürüyemiyorum işte. Ay şimdi ayağım tökezleyip düşeceğim ha.
Ay aman anne tamam yavaş gideceğim. Ama sen de biraz çabuk ol. Abim evden çıkmadan yakalamamız lazım diyorum sana.
Kızım evladım o daha uyanmamıştır bile. Bilmez misin ne uyuşuktur? Vallahi bir millet uyanır da o uyanmaz.
Evet anne çok haklısın. Evden çıkmadan aradım ama tenezzül edip telefonu bile açmadı beyefendi.
Biraz daha fazla uyuyayım diye telefonu fişten çekmiştir. Yani şu oğlanı hayırlısıyla bir evlendirsem de ben de rahata ersem artık. Of of of! Yani evladının mürüvvetini görmek için böyle at gibi koşturan kaç anne vardır acaba bu dünyada ha?
Ruhsar'la evlenmeden önce de öyle diyordun. Ne oldu sonunda anne? Ne oldu? Mürvetini göreceğim dedin, gününü gördün. Kadın geldi Mazhar'la evlendi, sonra da Mazhar'ı bizden soğutmaya çalıştı. Ama etme bulma dünyası demişler, abim ona da kalmadı işte.
Aa, sus kız, ölünün arkasından öyle konuşulmaz.
Ah, çağır yüzüne de söyleyeyim anne.
Ha.
Hem zamanında ben onun yüzüne de söylüyordum, yalan mı?
Tamam tamam tamam, sus sus. Yani inşallah Mazhar şu bulduğumuz kızı beğenir de evlenir. Hadi geç.
Sen bir yandan ben bir yandan bastırırsak bu iş olur anne. Hadi şimdi.
Tamam hadi hadi yürü yürü. Hı, tahmin ettiğim gibi çıkmamış.
Ay, şu evin haline bak anne. Kendisini dağıttığı yetmiyormuş gibi bir de evi dağıtmış.
Bu ev bildim bileli hep böyle dağınık. Ruhsar zamanında da böyleydi.
Evet haklısın valla. O kadın abimi de aynı kendisine benzetmiş. Hatırlıyorum da abim bekarken çoraplarını bile ütüleyip gardıroba asardı.
Abinin sesi değil mi bu?
Yok anne, bu abim olamaz. Bu olsa olsa Mazhar kılığına bürünmüş bir pancar motorudur.
Mazhar. Mazhar. Mazhar hadi kalk oğlum. Mazhar. Mazhar. Ay uyan artık Mazhar. Mazhar. Ay uyansana canım. Mazhar. Aa, uyan.
Ne dedi anne?
Daha çok erken, beni uyandırmayın dedi galiba.
Ha, ben anlayamadım da. İstersen uyuyan başka birini bulup getireyim, birbirlerinin dilinden daha iyi anlarlar belki.
Mazhar. Aa, kalkacaksan kalk artık.
Şimdi ne dedi anne?
Her zamanki metodu deneyin diyor herhalde.
Anlaşıldı. Evet, bir bardak soğuk suyu abimin petekli yüzeyine eşit miktarda döküyoruz. Bakalım ne olacak? Uyandırma tabakasına kadar inebilecek mi?
Sen İstanbul seni teslim Tayyip'i bulun. Aa, siz miydiniz? Aa, aşk olsun yani. Uyandırmak için bir kere dürtüklemeniz yeterdi ya. Aa.
Ha, biz dürtük sayısında hata yapmışız. Bir defa yerine yanlışlıkla 10-15 defa dürtükledik. Demek ki o yüzden uyandıramamışız.
Hadi hadi kalk artık. Biz içeriği toplayana kadar sen de kendini toparla.
Hadi hadi hadi.
Hadi yürü anne. Kendi gitti ama resimleri kaldı yadigar. Artık bunların ortadan kalkması lazım anne.
Kaç kere dedim kaldır şu fotoğrafları diye. Ama dinlemiyor ki. Çerçeveleriyle eskiciye versek kaç mandal alırız acaba?
Bunları eskiciye gösterirsek adamın bütün mandalları bizim olur vallahi.
<laughs> Neden o?
Ay neden olacak canım? Adam ruhsarı görünce kaçmaya başlar da ondan. Şuna baksana. Dişi Frankenstein.
Ah ah! O cadaloz gelin mahvetti benim minik kuşumu. Ona da bize de az çektirmedi. Tövbe tövbe. Bak günah soktun işte gene beni.
Kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin. Şu hale bak. Rezalet olacak.
Firdevs, ver bakayım şunları bana.
Hı?
Hayret bir şey, hayret.
Hey, öbürünü de ver.
Al.
Canım benim. Nur içinde yatsın. Bana az çektirmedi ama aslında o iyi bir insandı.
Ay, görüyor musun anne cadıyı? Zavallı abim mazohist yapmış.
İlk evlendiğimiz zamanlar ne kadar da mutluyduk.
İlk evlendiğimiz saatler desen galiba daha doğru olacak abi.
Şimdi hepsi tatlı birer hayal oldu.
Tatlıymış. Helvasına 4 kilo şeker koyduğumuz halde helvası bile tatlı olamadı. Hatta resmen acıydı bile.
Burada acı olan iki şey var sevgili görümcem. Biri sen, biri de annen.
Ah ah. Şu çocuğu hayırlısıyla bir baş göz edebilseydik gözüm arkada kalmazdı.
Sen hiç merak etme anne. Bu iş bu sefer olacak.
Yani ölünün arkasından konuşmak istemiyorum ama neydi o kadının adı? Ruhsar aman. Oğlumun gözünü nasıl da korkutmuş. Zavallı Mazhar. Yani nikah şekeri görse hortlak görmüş gibi bakıyor.
Pis cadı ne olacak?
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.